Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yargıtay on ikinci Ceza Dairesi, Isparta'da iki bin yedide meydana gelen aralarında Profesör Doktor Engin Arık ve Profesör Doktor Şener Boydağ, Doçent Doktor İskender Hikmet'in de bulunduğu elli yedi kişinin hayatını kaybettiği uçak kazasına ilişkin hapis cezalarını onadı. Habere göre, yargılandıkları ana dava dosyasında beraatlerine karar verilmesi sonrası haklarındaki hüküm Yargıtay tarafından bozulan ve yeniden yargılandıkları davada, taksirle öldürme suçundan beş yıl on ay hapis cezasına çarptırılan Doğaner ile Erbilgin hakkındaki hükümler onandı. Kararla birlikte, iki bin yedide meydana gelen kazaya ilişkin dava dosyası, on yedi yıl sonra kapandı. İstanbul'dan Isparta'ya gelen Atlasjet Havacılık Anonim Şirketi yolcularını taşıyan Dünyaya Bakış, World Focus, Hava Taşımacılığı Anonim Şirketi şirketine ait yolcu uçağı, otuz Kasım iki bin yedide Isparta'nın Keçiborlu ilçesi yakınlarındaki Türbetepe mevkisinde düşmüş, kazada yedisi mürettebat elli yedi kişi ölmüştü. Kazada hayatını kaybedenler arasında, Türk Hızlandırıcı Merkezi projesinin Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde düzenlenen dördüncü çalıştayına katılmak üzere yola çıkan proje üyesi Boğaziçi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Engin Arık, Doğuş Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Fen Bilimleri Bölümü Başkanı Profesör Doktor Şener Boydağ, Doçent Doktor İskender Hikmet ile araştırma görevlileri Mustafa Fidan, Özgen Berkol Doğan ve yüksek lisans öğrencisi Engin Abat da bulunuyordu. Uçak kazası ile ilgili kamu davası on altı Haziran iki bin dokuzda açıldı. World Focus Hava Yolları'nda görev yapan bazı üst düzey ve teknik personelden oluşan on kişinin yargılanacağı davanın ilk duruşması yirmi sekiz Temmuz iki bin dokuzda Isparta Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Yargılamalar sırasında sanık sayısı önce on ikiye, ardından yirmiye yükseldi. Isparta birinci Ağır Ceza Mahkemesi, altı Ocak iki bin on beşte hükmünü açıkladı. Mahkeme, sanıklardan sekiz ine, on bir yıl sekiz ay ile bir yıl sekiz ay arasında değişen süreli hapis cezası verdi, aralarında Doğaner ile Erbilgin'in de bulunduğu on iki sanığın beraatini kararlaştırdı. Temyiz üzerine dosya Yargıtay'a geldi. Yargıtay on ikinci Ceza Dairesi, uçağın Atlasjet tarafından kiralandığı Dünyaya Bakış Hava Taşımacılık Anonim Şirketi ortağı Yavuz Çizmeci, Genel Müdürü Aydın Kızıltan ve Teknik Müdürü İsmail Taşdelen'in on bir yıl sekiz ay, Bakım Müdürü Fikri Zafer Dinçer'in beş yıl on aylık hapis cezasını onamış. Dönemin Atlasjet Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Genel Müdürü Tuncay Mustafa Doğaner ile uçuş işletme sorumlusu Mehmet Şerif Erbilgin hakkındaki beraat kararını bozmuştu.
Daire, diğer sanıklara verilen beraat kararlarını da onamıştı. Dairenin kararında, Doğaner ile Erbilgin'in kazada, tali kusurlu oldukları belirtilmiş, bu yönden yeniden yargılanmaları gerektiği kaydedilmişti. Yeniden yargılama yapan Isparta birinci Ağır Ceza Mahkemesi, iki bin yirmi birde sanıklara taksirle öldürme suçundan beş yıl on ay hapis cezası verilmesini kararlaştırmıştı. Toryum madeninin enerjiye dönüştürülmesiyle Türkiye'nin iç ve dış borçlarının toplamının üç yüz elli kez ödenebileceğini söyleyen Profesör Doktor Engin Arık'tan geriye bu sözler kalmıştı. Türkiye'nin toryum yatakları, dünyanın en zengin yatakları. Türkiye tüm enerji ihtiyacını senede elli ton toryumla karşılayabilir. Bir ton toryumu enerjiye dönüştürdüğünüzde bir milyon petrolün enerjisi eşdeğer. Kuracağımız Türk Hızlandırıcı Merkezi'nde de proton hızlandırıcısı düşünüyoruz. İleride belki prototip toryum nükleer santrali yapmamıza olanak sağlar.